Wealth is my kind of burden.
Ne başlayalım? Geripan geçen ilki Zekim ben. E-sporcu değilim. Tamam. Doran Blade başlayacağız bu lane'de. E start yapabiliriz. Ya bak geçen Sıcak Kafa izledim işte. Yemin ediyorum bak şakasız bir şekilde Rings of Power'dan daha iyi bir oyunculuk vardı bence. Oyunculuk daha iyiydi. Dizi de daha keyifliydi bence. Ki yani Lord of Rings evrenini sevmeme rağmen oradaki ortamın yani bilmiyorum.
Please.
Orklar, morklar şeyler böyle ruhsuz bir evren vardı. Ruhsuz bir evren vardı. Ama canım benim.
Sivir, you say you'll do anything for the right price, but what's the price of
Nautilus niye hook atmadı ya?
Don't get between me and my gold.
Ne yapıyor bu? Niye hook atmıyor? Ana şeyi başlamış. Oha Nautilus. Sen nasıl bir win trade'sin?
This one's on me.
Herif W başlamış bu matchup'ta. Sivir. Gir.
Better duck!
Sen win trade'sin.
The only thing I do is the sky.
Hop. Güzel dürtme. Biraz last hit konusunda zayıf kaldık ama problem yok. Lane push'unun olması daha önemli şu anda.
I will flail. I'll fight for a cause. I won't die for one.
Sanki Elise gelecek gibi ama. Evet geldi.
Back off. Get paid and get out.
Hadi geri zekalı Rengar be. Mal herif seni. Pik. Oynayacağın oyuna tüküreyim senin rezil.
Zero agree.
Evet. Neyse olur öyle şeyler diyelim. Burayı dive'layayım. No.
You've got a problem. I've got a price.
Ana. Oğlum cehenneme düştük lan galiba.
What the fuck? Bakabiliriz buna. Öldü.
Right?
Aha. Çok güzel. Alistar iyi oynuyor bu arada. Geçenki Zek'miş bu Türk. Fena değil. Botta Eliz var ya, gidemeyiz oraya. Şöyle bir ward atıp base atalım. Bizim geri swap atmamız lazım bir ara. Okey, onlar swap attı. Bizim işimize geliyor bu. Mid'e geçelim. Mid'den plate almayalım. Botu... Aa, yürü şuraya. Oyna la oyna. Çok güzel. Çok güzel. Ulti de basacağım. Devam, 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 devam. Miau. Flash yok. Lastik bekleyelim. Double kill. Olay Sivir'de mi acaba? Sivir'le de galiba lose almadık ya da çok winimiz var. Şu anda Suits'i bitiriyorum. Bayağı 7. sezonda falanım galiba. Wednesday'i izleyeceğim bir ara zamanımız olunca. Ama God of War şu anda o zamanımda hani çok da olmuyor böyle. Maksimum 200 saat God of War falan oynuyorum. Alistar ölmezse iyi diyeceğim de o da öldü gibi. Kraken'i aldık ama Eliz gelecek, öleceğiz muhtemelen. Haberiniz olsun. Size önceden haber vereyim.
Take back what's ours.
Flash atacağı yere Q attım. <clears throat> Güzel. Ölmedik. Ama bu Alistar iyi oynuyor ya. Randommuş da ben böyle ekleyelim abi, şey yapın. Hatırlatın. Şöyle ping atalım. Şey geliyor, Eliz geliyor. Rengar sen de gel. Burayı resetsiz oynarız ya. Base'de direkt Phantom Dancer bitsin bence. Oynayalım oynayalım. Killing Spree. Güzel. Devam edelim. Kuleyi alalım ben. Rengar Bey buyurun. Hoş.
Royalty.
Okey. Flash'ı var ama tabii istiyorsun.
Okey. Yok mu acaba? Oo, 3800 gold'um oldu. Sivir Aphelios'la win rate'imiz çok yüksek ya. Acıktım biraz. Ne yaptık? Şimdi Infinity alınıyor olsa mesela %40'la Infinity ya da Navori alırdım. Yani bu durumlarda iyi olabilirdi bence. Üçüncü item Dominik alabiliriz bu oyun belki ama Navori de alabiliriz. Ryze feci NPC. Ultisi vardı atsa. Ha?
Nice try.
Bu ne? Okay. Yapıştı bırakmıyor. Hop. I am more than a man.
Kind of
I am... Oğuz nereye gitti?
honor is the rust on a dull blade.
Oyna la.
Kings come and go, but gold stays. Nice try. Make me for it.
Öldük. Close, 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 close. İyi bir denemeydi bence. Kendime 10 üzerinden 11 veriyorum. E'yi bastık ya. Bence bir tane skill doş şey yaptık gibi ama. Problem yok. Dominik değil. Navori ya. Navori deneyelim. Ryze'ımız AFK bir de. Okey.
I've got a price.
Oynadık mı? Playable. Kan ultin var oğlum. Samira'ya. Samira'ya. Çok güzel. Penta belki. Çaldı Pentamı.
Another.
İmkanı yok ya kazanmalarının. Navori troll mü acaba? Infinity mi alsak?
Triple kill. GG. Oyunu kazandıran kolu verdik. Hop. Hop. Dodge'un sanatsallığı ama. Geleceği görerek dodge'ladım. Tenet'im ben. Ha, öldüm.
It's not stealing if they're dead.
Adam şeyleri ölecek. <laughs> Sivir çıktı.
Come to my desk.
Skarner niye toptan pushluyor? Sen salak mısın? Okey. Kaçalım. Redleri duruyor galiba.
Wealth is my kind of burden.
Ne alalım? Olay Sivir'de mi? Olay şu anda Aphelios Sivir gibi ya. Aphelios Sivir.
Kings come and go. Graves.
Bura çok iyi gözükmüyor ama Samira nerede? Samira sıkıntı yaratacak gibi. Reset alamadı neyse ki ya. Samira, Samira, Samira. Yat lan. Ha. Enemy double kill. Pentamı çaldılar yine. GG. 20 puan geldi, 127. Şu son 3 oyunu kaybetmesek bayağı bir puan olacaktık da.